Bazı insanların etraflarındaki çevre üzerinde neredeyse doğaüstü bir kontrole sahip olduklarını hiç fark ettiniz mi? Bağırmazlar, yalvarmazlar, hiçbir şey söylemeden sadece geri çekilirler. Ve aniden her şey değişir. Enerji değişir. İnsanlar sorgulamaya, peşinden koşmaya, bir şeyler hissetmeye başlar. Şimdi aynısını sizin yaptığınızı hayal edin. Her şeye hemen tepki vermeyi bıraksaydınız, otomatik yanıt yerine sessizliği, patlama yerine geri çekilmeyi seçseydiniz ne olurdu? İşte mesele tam burada yatıyor. Duygusal, fiziksel, psikolojik olarak her zaman ulaşılabilir olmayı bıraktığınızda çevrenizdeki dünya bir krize girer. Çünkü insanlar sizi tepkilerinizle, dürtülerinizle, öngörülebilirliğinizle kontrol etmeye alışmışlardır. Ancak geri çekilmeyi seçtiğiniz gün oyun değişir ve sizi tanıdıklarını düşünenler aslında sizin hakkınızda hiçbir şey bilmediklerini anlarlar. Carl Jung şöyle der: Başkalarında bizi rahatsız eden her şey kendimizi daha iyi anlamamızı sağlayabilir. Şimdi bunu bir düşünün. Siz erişilemez olduğunuzda kim gerçekten çaresiz kalıyor? Kim sinirleniyor? Kim sizden sadece küçük bir duygu kırıntısı koparmak için sizi kışkırtmaya çalışıyor? Bu durum sizden çok diğer kişi hakkında daha fazla şey ortaya koyar. Ve en önemlisi, farkında olmadan ne kadar manipüle edildiğinizi gözler önüne serer. Kendinizi memnun etmeye, huzuru korumaya, derinlerde zaten asla gerçekten sizinle olmamış insanları kaybetmemeye çalışıyorsunuz. Ve her zoraki evet, her anlık yanıt, her duygusal tepkiyle enerjinizin bir parçasını veriyorsunuz. Günün sonunda geriye ne kalıyor? Yorgunluk, hayal kırıklığı, açıklayamadığınız bir boşluk. Ama size nedenini söyleyeyim. Çünkü sessizliğinizin bir dakikasını bile hak etmeyenler için fazla müsait oluyorsunuz. Bu video, dünyaya sırtınızı dönmekle ilgili değil, kendinizi seçmekle, Jung'un bireyselleşme dediği şeyi öğrenmekle ilgili. Bütün, otantik, tamamlanmış olma süreci ve bu süreç sessizliğin binlerce argümandan daha güçlü olabileceğini anladığınızda başlar. Geri çekilme, farkındalıktan geldiğinde ve bir kaçış olmadığında muazzam bir güç eylemidir. Bu yüzden şimdi gözlerinizin içine bakarak soruyorum. Başkalarının duyguları tarafından ne kadar süreyle daha kontrol edilmeye devam edeceksiniz? Ne kadar süreyle birisi yaranıza dokunduğunda bir kukla gibi tepki vereceksiniz? Belki de o ipleri kesip geri çekilmenin ve bir gizem haline gelmenin zamanı gelmiştir. Çünkü müsait olmayı bıraktığınızda her şey değişir. Sana her zaman müsait olman öğretildi. Lütfen demek için, hemen cevap vermek için, hayır demek istediğinde bile evet demek için.
Çocukluğundan beri değerinin başkalarına ne kadar müsait olduğunda yattığına inanmak üzere şartlandırıldın. Ama belki de hiç kimsenin sana bu açıklıkla söylemediği bir gerçek var. Bu aşırı müsaitlik bir erdem değil, bir hapishanedir. Ve duygusal veya başka türlü her zaman ulaşılabilir olman gerektiğini düşünmeye devam ettiğin sürece manipüle edileceksin, tükeneceksin ve artık işe yaramaz hale geldiğin anda unutulacaksın. Neden mi? Çünkü her zaman müsait olmak seni öngörülebilir kılar ve öngörülebilir olan her şey bir araca dönüşür. İnsanlar seni duygusal bir acil durum düğmesi gibi kullanmaya başlarlar. Dikkat çekmek, rahatlamak, onaylanmak istediklerinde basarlar ve sonra seni tekrar rafa kaldırırlar. Ama bunu fark etmezsin. Çünkü herkes için ulaşılabilir olmanın bir gün birinin de senin için ulaşılabilir olmasını sağlayacağı yanılsamasına kapılmışsındır. Ama işler öyle yürümez. Carl Jung personadan bahsetmişti. Kabul edilmek, sevilmek, tanınmak için taktığımız o maske. Ve işte tam da bu maskedir seni aşırı ulaşılabilir kılan. Boğulurken bile sorun değil dersin. Yorgun olsan bile mesajlara anında cevap verirsin. Kendini açıklarsın, haklı çıkarmaya çalışırsın. Sanki dünyaya bir şey borçluymuşsun gibi kendini savunursun. Ama gerçek şu ki, kendini başkalarının sahnesinin merkezine ne kadar çok koyarsan, kendinden o kadar çok uzaklaşırsın. Her zaman ulaşılabilir olmak, kendini terk etmenin ince bir biçimidir. Onay aramanın ve reddedilmekten kaçınmanın gizli bir yoludur. Başkalarının senin hakkındaki imajını kontrol etmeye çalışmaktır. Ama bu kontrolün bir bedeli vardır. Senin huzurun, senin hayati enerjin. Sanki sonsuzmuş gibi dağıtılır. Oysa aslında sınırlıdır, çok sınırlıdır. Seni her zaman ulaşılabilir isteyen insanlar aslında seni istemezler. Senin sağladığın şeyi isterler. Doğrulama, arkadaşlık, dikkat dağıtma, duygusal rahatlık. Ama değiştiğinde, sınır koyduğunda, tepki vermeyi reddettiğinde aynı insanlar sinirlenir. Seni suçlarlar, tuhaf olduğunu söylerler. Bunun sebebi senin değişmen değil, onlar için işlevsel olmayı bırakmandır. Ve işte en acımasız nokta. Ne kadar ulaşılabilir olursan, başkaları sana o kadar az değer verir. Çünkü çok bol olan şey değersizleşir, bir duygusal paçavraya dönüşür. Hiç kimse kazanmak zorunda olmadığı şeye saygı duymaz. Kimse her zaman orada olanı takdir etmez. Bu yüzden şimdi dur ve düşün. Zamanını gerçekten kim hak ediyor? Dikkatini kim hak ediyor? Varlığını, dinlemeni veya daha da iyisi yokluğunu kim hak ediyor? Ama bunu cevaplamadan önce temel bir şeyi anlamamız gerekiyor.
Neden bu kadar çok tepki veriyoruz? Neden bu kadar kolay pes ediyoruz? Bu neredeyse otomatik tepki verme, haklı çıkarma ve memnun etme arzusunun arkasında ne var? Cevap, Carl Jung'un psişik enerji dediği şeyde yatıyor. Carl Jung, insan ruhunu kendisi için sonuçları olmayan uyaranlara tepki veren otomatik bir makine olarak görmedi. Zihnimiz bir enerji sistemi gibidir ve her düşünce, duygu ve eylem bu enerjinin bir kısmını tüketir. Soru şu: enerjinizin nereye gideceğini siz mi seçiyorsunuz yoksa dünyanın sizin için karar vermesine mi izin veriyorsunuz? Her dürtüsel tepki verdiğinizde, kendinizi hak etmediğiniz bir eleştiriye karşı savunduğunuzda, dikkatinizi hak etmeyen bir provokasyona yanıt verdiğinizde, haklı olduğunuzu kanıtlamak için işe yaramaz tartışmalara girdiğinizde, sizi önemsemeyenleri memnun etmeye çalıştığınızda, psişik enerjiyi boşa harcıyorsunuz. Sizi beslemeyen şeylere iç gücünüzü harcıyorsunuz. Jung, direndiğin şey devam eder derdi. Ne kadar çok tepki verirsen, kendini o kadar çok bağlarsın. Duygusal olarak tükenmiş yaşayan insanlar zayıf değildir. Yanlış yönlendirilmişlerdir. Ve bitkin yaşayan birine ne olduğunu biliyor musun? Savunmasız hale gelirler. Ve sen savunmasız olduğunda kolay av olursun. Manipülatif, fırsatçı ve duygusal olarak muhtaç olanlar için. İnsanlar bunu hissedebilir. Enerjini nasıl koruyacağını bilmediğini, her şeye tepki verdiğini, dünyayı düzeltmeye çalıştığını fark ederler ve bundan faydalanırlar. Jung, sağlıklı bir ruhun enerjiyi sistem içinde nasıl tutacağını bilen bir ruh hali olduğunu söylemiştir. Bu, suçluluk duymadan hayır demeyi bilmek, korkak hissetmeden sessiz kalmayı bilmek, hareket etmeden önce nasıl gözlemleyeceğini bilmek demektir. Çünkü gerçek güç tepki vermekte değil, ne zaman ve nasıl hareket edeceğini seçmekte yatar. Ve bu ancak kendi dürtülerini tanıyacak kadar kendini iyi tanıdığında mümkündür. Kaç kez çözümlenmemiş bir konuşma veya olay yüzünden uykusuz kaldın? Kaç kez saatlerce ne söylemen gerektiğini düşünerek veya birinin sana neden kötü davrandığını anlamaya çalışarak geçirdin? Bu karşılıksız bir şekilde tüketilen enerjidir. Uzun zaman önce ölmüş olması gereken hayaletleri hayatta tutuyor, sadece sizin tepki vermekte ısrar ettiğiniz için var olan dinamikleri besliyorsunuz. Psişik enerji iyi korunduğunda bir kuvvet alanı gibidir. Bir varlık yaratır. Bir odaya girersiniz ve tek kelime etmeden saygı görürsünüz. Ancak kötü yönetildiğinde görünmez, tepkisel, kırılgan olursunuz ve dünya kolayca pes edenlere merhamet etmez. Bu yüzden kendi tetikleyicilerinizi gözlemlemeye başlayın.
Sizi otomatik olarak tepki vermeye iten şey nedir? Merkezinizi kaybetmenize neden olan şey nedir? Bunlar enerjinizin kaçtığı tam noktalardır. Ve soğuk veya kayıtsız olmak için değil, kendiniz üzerinde egemen olmak, seçici olmak için çalışmanız gereken yer burasıdır. İşte Jung'un en büyük ifşalarından biri geliyor. Enerjinizi koruduğunuzda başkalarının sizin üzerinize yerleştirdiği projeksiyonları kırarsınız. Ve bu onları çok rahatsız eder. Çünkü şimdi sessiz manipülasyonun o karanlık bölgesine giriyoruz. Kontrolün sizde olduğunu sanıyorsunuz. Tepkilerinizin bilinçli seçimler olduğuna inanıyorsunuz. Ama gerçek daha karanlık. Duygusal tepkilerinizin çoğu programlanmıştır. Ve bunu anlayanlar sizi kolayca manipüle eder. Fırsatçı insanların seslerini yükseltmelerine, tehdit etmelerine veya durumları zorlamalarına gerek yoktur. Sadece sizin açıkta bıraktığınız o düğmeleri tetiklerler ve siz her zaman olduğu gibi tepki verirsiniz. Carl Jung buna projeksiyon diyor. İnsanların kendilerinde göremediklerini başkalarına yansıttıkları psikolojik mekanizma. Ama bu olgunun çok az kişinin fark ettiği başka bir tarafı daha var. Diğerleri size yansıtırken siz aynı zamanda bu imgelerin alıcısı oluyorsunuz. Ve duygusal olarak ne kadar ulaşılabilir olursanız bu projeksiyonlar için o kadar boş bir tuval oluyorsunuz. Tanıyorsunuzdur. Sadece kriz anında size ulaşan o arkadaşı. Her zaman günü kurtarmanız için size ihtiyaç duyan o partneri. Sizi öven ama sadece onlar için faydalı olduğunuz sürece öven o kişiyi. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Seninle ilgili değiller. Seninle ilgili fikirle, oynamayı kabul ettiğin rolle ilgililer. Peki neden kabul ediyorsun? Çünkü hayal kırıklığına uğratmaktan, sevilmemekten, terk edilmekten korkuyorsun. En etkili manipülasyon bağırarak olmaz. Suçluluk duygusunun sessizliğinde, başkalarına bir şey borçlu olduğunuzu hissettiğinizde, hazır olmanız, yardım etmeniz, anlamanız gerektiğine sizi içten içe mahvetse bile inandığınızda gerçekleşir. İşte asıl mesele. Manipülatörün sizi kontrol etmesine gerek yoktur. Sadece sizin aynı şekilde tepki vermeye devam etmenizi isterler. Ama tepki vermeyi bıraktığınızda oyun bozulur. Hayır demeye başladığınızda, sessizlikle karşılık verdiğinizde, kendinizi açıklamak yerine geri çekildiğinizde projeksiyonlar parçalanmaya başlar. Size taktıkları maske düşer ve bu insanları huzursuz eder. Çünkü artık kim olduğunuzu bilmezler. Ve daha da kötüsü, şimdi kendilerine bakmak zorunda kalırlar. Ve herkes buna hazır değildir. Sizin ulaşılmazlığınız bir tehdittir. Çünkü başkalarını kendi boşluklarıyla yüzleşmeye zorlar. Sunduğunuz sessizlik, duymak istemedikleri iç gürültüyü ortaya çıkarır. Ve sonra saldırı gelir. Eleştiri, duygusal dram. Yanlış olduğunuz için değil, artık onlar için uygun bir ayna olmayı bıraktığınız için.
Jung şöyle demiştir: Işık figürleri hayal ederek aydınlanmayız ama karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanırız. Siz geri çekildiğinizde, döngüyü beslemeyi bıraktığınızda diğerlerinin gölgesi ortaya çıkmaya başlar. Ve bu sizi her zaman bir kaçış yolu olarak kullananlar için dayanılmazdır. Peki ya sen? Kendini korumak için yanlış anlaşılmanın, reddedilmenin, hatta saldırıya uğramanın verdiği rahatsızlıkla başa çıkmaya hazır mısın? Kopuştan sonra gelen o sessizliğe katlanmaya hazır mısın? Çünkü tam da o sessizlikte yeni bir tür güç doğuyor. Modern dünya gürültülü. Herkes duyulmak, hızlıca yanıt vermek, anlamsız tartışmaları kazanmak ve kendi huzurlarına mal olsa bile kendi görüşlerini kanıtlamak istiyor. Ancak çok az kişinin bildiği ve daha da az kişinin ustalaştığı bir güç var. Sessizliğin gücü. Pasifliğin veya korkaklığın sessizliği değil, bilinçli, stratejik, acımasızca berrak bir sessizlik. Yokluk değil, güçlendirilmiş bir mevcudiyet olan bir sessizlik. Jung, sessizliği bir boşluk olarak değil, içsel dönüşüm için verimli bir zemin olarak gördü. Tepki vermeyi bıraktığında gözlemlemeye başlarsın. Ve gözlemleyerek daha önce fark edilmeyen kalıpları görürsün. Duygusal tekrarlar, manipülasyon oyunları, kendini sabote etme döngüleri. Sessizlik berraklığa izin verir. Ve berraklık sizi kontrol etmek için yaşayanlar için tehlikelidir. Bazı insanların siz cevap vermediğinizde, kendinizi açıklamadığınızda, basitçe ortadan kaybolduğunuzda nasıl paniklediklerini fark ettiniz mi? Bu sizi özlediklerinden değil, sessizliğinizin onların anlatı üzerindeki kontrolünü ellerinden almasından kaynaklanır. Siz konuşurken hala oyundasınızdır. Ancak sessiz olduğunuzda kuralları siz değiştirirsiniz ve bu sizin tepkinizle beslenen herkesi dengesizleştirir. Gerçek sessizlik sesin yokluğu değildir. Kendi enerjiniz üzerinde ustalık kazanmaktır. Başkalarının duyguları tarafından aşağı çekilmeyi reddetmektir. Girmeye değmeyen savaşlara girmemeyi bilinçli bir şekilde seçmektir. Jung, bireyselleşmenin, gerçekte kim olduğunuz olma sürecinin bu mesafeyi gerektirdiğini söylemiştir. Çünkü ancak sessizlikte dünyanın müdahalesi olmadan kendinizi dinleyebilirsiniz. Ancak kandırılmayın. Sessizliğin bir bedeli vardır. Sizi yalnızca oynadığınız rol için değer veren insanlardan uzaklaştırır. Sizi yalnızca kendi projeksiyonlarıyla görenler için anlaşılmaz kılar. Sizi soğuk, mesafeli, kibirli gösterir. Ancak tüm bunlar sizin derinliğinizle değil, sadece sizin faydanızla ilgilenenlerin tepkisidir. Ve işte acı gerçek. Olgunlaştıkça sözcüklerinizde daha seçici olursunuz. Çünkü her cümlenin enerjik bir yatırım olduğunu ve herkesin sizin gerçeğinize erişmeyi hak etmediğini anlarsınız.
Bazen sessizlik geri çekilme değil, egemenliktir. Kimseye hiçbir şey kanıtlamak zorunda olmayanların dilidir. Sessizlik rahatsız edicidir. Çünkü diğerini kendi düşünceleriyle, kendi iç gürültüsüyle baş başa bırakmaya zorlar. Ve bu rahatsızlık sizin herhangi bir argümanınızın ortaya koyabileceğinden daha fazlasını ortaya koyar. Yokluğunuzu açıklamanıza gerek yoktur. O kendini açıklar. Ve bundan tehdit hissedenler kendi kontrollerini sürdürmek için sizin dengesizliğinize ne kadar bağımlı olduklarını ortaya koyarlar. Ancak en güçlü sessizlik diğerini rahatsız eden değil, sizi içeriden yeniden inşa eden sessizliktir. Sizi dış onayın ötesinde bir şeye, başkalarından özgür olan kendi merkezinize bağlayan sessizliktir. İşte bu içsel alandadır. Özünüzle yeniden bağlantı kurmanız, hayati enerjinizi geri kazanmaya başlamanız gerekir. Tüm bunları entelektüel olarak anlamanın bir faydası yoktur. Eğer pratikte hayır demek istediğinizde evet demeye devam ederseniz, sizi rahatsız eden mesajlara yanıt vermeye, boş konuşmalara katılmaya ve sadece eylemsizlikten var olan ilişkileri sürdürmeye devam ederseniz, eylemsiz farkındalık sadece başka bir kendini aldatma biçimidir. Gerçek dönüşüm seçici olmaya kesin olarak karar verdiğinizde başlar ve bu duygusal disiplin gerektirir. Bilinçli ulaşılamazlık, soğuk, kibirli veya kayıtsız olmakla ilgili değildir. Artık herhangi bir zamanda, herhangi bir nedenle kimseye ulaşılabilir olmamakla da ilgili değildir. Kendi enerjinizin, kendi zamanınızın, kendi huzurunuzun kontrolünü ele almakla ilgilidir. Ve bu küçük eylemlerle başlar. Hemen yanıt vermemek, tepki vermeden önce nefes almak, kaosa sürüklenmeden önce bir tartışmadan ayrılmak, suçluluk duymadan telefonunuzu kapatmak, bugün değil, ilgilenmiyorum, karışmayacağım demek. Ama en önemli kısım şu ki, yokluğunuzu haklı çıkarmanıza, sessizliğinizi açıklamanıza gerek yoktur. Kendinizden başka kimseye hiçbir şey borçlu değilsiniz ve bu birçok insan için affedilemezdir. Çünkü kendinizi açıklamayı reddettiğinizde diğer kişinin sizi her zaman yardımcı, anlayışlı, ulaşılabilir biri olarak belirli bir duygusal anlatı içinde tutma gücünü elinden alıyorsunuz. Carl Jung her bireyselleşme sürecinin bir izolasyondan geçtiğini anlamıştı. Ama depresif bir izolasyondan değil, kutsal bir izolasyondan. Dünyanın müdahalesi olmadan kendi sesinizi dinlemeyi yeniden öğrendiğiniz içsel bir geri çekilme zamanı. Kimliğinizi başkalarının bakışlarına değil, kendi merkezinize göre yeniden inşa ettiğiniz bir zaman. Evriminiz için iyi bir termometre mi istiyorsunuz? Siz daha çekingen olduğunuzda sizden uzaklaşanları gözlemleyin. Tepki vermeyi bıraktığınızda sizi kışkırtmaya çalışanları gözlemleyin. Sonunda kendinizi korumaya başladığınızda sizi değişmekle suçlayanları gözlemleyin.
Bunlar yanlış olduğunuzun işaretleri değil, kendinizi özgürleştirmeye başladığınızın kanıtıdır. Ulaşılamaz olmak ilk başta rahatsız edicidir. Suçlu hissedeceksiniz. Bencil olduğunuzu düşüneceksiniz. Çok sert olduğunuzu duyacaksınız. Ama bu, dekonstrüksiyon sürecinin bir parçasıdır. Hayatınızı kendinizi ikinci plana atmaya şartlandırılarak geçirdiniz. Değişimin sadece sizde değil, eski versiyonunuzdan faydalanan herkeste rahatsızlık yaratması doğaldır. Bilinçli ulaşılamazlık, kendi kaderinizi tayin etmenin temelidir. Dünyaya hayır dediğinizde kendinize evet diyorsunuz. Toksik bir ortamdan çekildiğinizde huzurunuzun herhangi bir sahte bağlantıdan daha değerli olduğunu yeniden teyit ediyorsunuz. Ve kendinizi açıklamayı bıraktığınızda az sayıda kişi tarafından bile olsa saygı görmeye başlıyorsunuz. Ama herkes bu tür bir varlığa hazır değil. Çünkü sizin duygusal yokluğunuz yüzleşmek istemedikleri yaraları ortaya çıkaracak, kontrolde hissetmek için sizin duygusal kaosunuza ne kadar bağımlı olduklarını ortaya çıkaracak. Ve tam da bu anda kopuş gelir. Kopuşla birlikte acı gelir. Yalnızlık, yabancılaşma, aslında kendinizi özgürleştirirken bir şeyi kaybettiğiniz hissi. Ama ondan sonra ne olur? Uzaklaşmadan sonra ne gelir? Sessizlikten doğan şey nedir? Herkese karşı ulaşılabilir olmayı bıraktığınızda derin bir şey olmaya başlar. Önce sessizlik gelir. İçinizde çığlık atan, doğru şeyi yapıp yapmadığınızı, çok sert davranıp davranmadığınızı, sizi seven insanları kaybedip kaybetmediğinizi merak ettiren rahatsız edici bir sessizlik. Ama yavaş yavaş bu sessizlik dönüşür. Temizlenmeye, sakinleşmeye, iyileşmeye başlar. Ve sonra yalnızlık gelir. Ama yokluğun yalnızlığı değil, tam mevcudiyetin, kendinle olmanın yalnızlığı. Güçlünün yalnızlığı. Artık başkalarını yakın tutmak için kendine ihanet etmeyen birinin yalnızlığı. Ve bir zamanlar karmaşanın olduğu o içsel alanda berraklık belirir. Bir zamanlar kaygının olduğu yere huzur gelir. Bir zamanlar muhtaçlığın olduğu yere yeni bir tür güç gelir. Kendi içinde bütün olmanın gücü. Carl Jung, bireyselleşme sürecinin gerçekte kim olduğunuz olmanın, kendinizi kolektif olandan ayırmanızı, maskeden sıyrılıp bir süre yalnız yürümenizi gerektirdiğini söylemiştir. Ve ulaşılamaz olmaya karar verdiğinizde tam olarak yaptığınız şey budur. Dünyadan kaçmıyorsunuz, kendinize geri dönüyorsunuz. Tepki veren biri olmaktan çıkıp yaratan biri olduğunuz noktadır bu. Koşullar tarafından şekillendirilmeyi bırakıp gerçekliğinizi içeriden şekillendirmeye başlarsınız. Sizin yokluğunuzdan rahatsız olan insanlar aslında sizi asla istemediklerini ortaya koyarlar. Sadece sizin oynadığınız rolü istiyorlardı. Artık o kalıba uymadığınız için sizinle ne yapacaklarını bilemezler.
Ve bu sizi özgürleştirir. İnsanları kaybedeceksin ama kendini bulacaksın. Kendini bazı yerlerden uzaklaştıracaksın ama özünü yeniden keşfedeceksin. Yanlış anlaşılacaksın ama sonunda saygı görmeye başlayacaksın. Çünkü artık herhangi bir şey için müsait olmadığında değerli, nadir, unutulmaz olursun. Ve aldanma. Bu bir yeniden doğuş, yeni bir başlangıçtır. Artık duygusal kırıntılar, zihin oyunları, sevgi kılığına girmiş boşluklar için müsait olmadığın bir hayatın başlangıcı. Şimdi sadece seninle, gerçeğinle, bütünlüğünle uyum içinde olanı kabul ediyorsun. Eğer buraya kadar geldiysen, bunun nedeni bir parçanın bu yeni yola hazır olmasıdır. Bir parçanın sevilmenin hiçbir şey ifade etmediğini, eğer bunun için kendini terk etmen gerekiyorsa ve gerçek öz sevginin kendini seçtiğinde başladığını anlamış olmasıdır. Şimdi bana söyle. Yanlış anlaşılmaya, reddedilmeye, hatta içsel özgürlüğün adına belki de nefret edilmeye, bir süre yalnız kalmanın bu bedelini ödemeye hazır mısın? Eğer bu mesaj seni etkilediyse, mantıklı geldiyse yorumlara "ben barışımı seçiyorum" yaz. Bakalım burada kaç kişi bu geçişe hazır? Ve unutma, düşündüğünden çok daha önemli olan bir sonraki adımı atmaya devam et. Orada görüşmek üzere.